Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti.
İlk kan. İyi oyundu.
Oklarım daima hedefini bulur. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Bir düşmanı katlettin.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök.
Geri çekil. Katledildin.
Ay kayboluyor.
Düşman ikide iki attı. Geri çekil.
Savaşa dönmeye hazırım.
Geri çekil.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Bir düşmanı katlettin.
Bunlar her avcının kurallarıdır. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır. Son vatanımız Adria için.
Toplan. Tamam.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Ulti kullanıma hazır. Bir düşmanı katlettin.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök.
Geri çekil. Tamam.
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Geri çekil.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Katledildin. Düşman kaplumbağayı katletti.
やれやれ。
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman katledildi. Toplan!
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek. Ya! Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Dikkat edin, düşman kayıp.
Takım arkadaşın katledildi.
Cevabımı oklarımla veririm. Ay ışığı benimle.
Bir düşmanı katlettin.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Düşman katledildi. İki de iki. Bir kuleyi yıktın. Geri çekil.
Anlaşıldı. Dikkat edin, düşman kayıp.
Katledildi.
Ay kayboluyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Savaşa dönmeye hazırım.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Toplan!
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Önce koridor.
Bunlar her avcının kurallarıdır.
Düşman kaplumbağayı katlettin. Bir düşmanı katlettin.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök. Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Düşman seri katile bağladı. Toplan!
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın. Yıkıldı. Saldır! Anlaşıldı.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Geri çekil.
Bir düşmanı katlettin.
Ay ebediyen üzerimize parlar.
Düşman katledildi. Buraya kadar. İki de iki. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman iki de iki attı.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Düşman kana doymuyor.
İşgalcilere merhamet yok.
Buraya kadar.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
İki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
Bilgece bir seçim.
Katledildin.
Ay kayboluyor.
Takımın bir kule yıktı. Düşman seri katile bağladı.
Kaplumbağada toplan. Tamam.
Savaşa dönmeye hazırım.
Kaplumbağada toplan. Tamam. Kaplumbağada toplan. Tamam.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Toplan. Bir düşmanı katlettin.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Takımın bir kule yıktı.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek. Ay ışığı benimle.
Saldır. Bir düşmanı katlettin.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök.
Toplan.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kuralları.
Seri katil. İki de iki. Buraya kadar. Üçte üç. Takımın bir kule yıktı.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Geri çekil.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş demek.
Düşman katledildi. Takımın bir kule takım arkadaşın katledildi.
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir.
Ezip geçti.
Lakin umudumuz asla solmayacak.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Saldır. Rakipsiz. Bir kuleyi yıktı.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Takımın bir kule yıktı.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Efsanevi. Rakip katledildi.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.